Herkese merhaba. Video içinde video çekiyoruz.
Evet, birazcık kafalar karışık. Biliyorsunuz Kolombiya'dayız. Kolombiya'da videolar çekiyoruz. Şehri tanıtıyoruz. İlk defa bir yerde iki video aynı anda çekiyoruz. Sokak lezzetlerini de burada çekmek istedik. Arkamda gördüğünüzde daha önceden biz buraya gelmiştik. Bu kadar meşhur olduğunu bilmeden gelmiştik. Meğersem çok meşhurmuş. De Esquina de Pan de Bono. Pan de Bono bunların böyle peynirli falan bir ekmeği, yağlı mağlı.
Empanada da var.
Empanada da var içeride. Çok güzel bir yer.
Yoldan yürürken, şehre doğru yürürken Buğra dedim burada yemek yemiştik, hemen yiyelim dedim. O yüzden şimdi burada yemek yiyeceğiz.
Hadi bakalım.
Aslında bizim pastane kültürümüz gibi ama bakın şu sütlü karamelliymiş, çikolatalı var, peynirli, ıspanaklı.
Hola.
Hey yola.
What should we eat?
Which your favorite?
Okay, one of that. Bir tane de etli.
Aldık, tabak yok. Böyle kesenin içinde verdiler. Bir de kavunlu frozen bir içeceğini istedim.
Kolombiya'da meyve suları çok popüler. Bir de Lulu dedikleri bir şey var ama onun ne olduğunu bilmiyorum. Galiba limonlu limonlu böyle bir şey. O neli?
Bu ıspanaklı, şu patlıcanlı, bu da senin istediğin etli. Ben...
Cartagena'daki ilk yemeğimiz.
Evet.
Puf böreği miydi bizdeki buna benzeyen?
Ha, milföy gibi, yağlı poğaça gibi.
Çok güzel.
Bildiğin kavunu dondurdular. Yani dondurmuşlar. Onu böyle blenderdan geçirdiler. Bana şeker istiyor musun dediler. Hayır dedim ama bence bu haliyle de çok güzel. Ben ıspanaklıyı sonra yemeye devam edeceğim. Patlıcanlıyı deneyeceğim çünkü. Patlıcanlıyı deneyeceğim dedim. Patlıcan <laughs> bulabilirseniz.
Kadın esas şekerlileri deneyin dedi. Bunları genelde şekerli, meyveli, işte peynirli falan yapıyorlar. Hatta bazen etlerin üzerine bile şekerli böyle reçel gibi bir şey döküyorlar.
Bu güzel yani, patlıcanın iç şeysi çok güzel ama dışı çok kuru.
Ceyda o kadar açım ki çok yanlış zamanda yemek deneme yapıyoruz.
Ben de.
Şu anda ne verseler yerim. Benim favorim tabii ki etli olan.
Bunlar yedi mi?
Yerim. Ama bu etli çok iyiymiş.
Bu tarz yerlere çok bayılıyorum. Lokal, kendine has, ufak.
Sen şimdi esas sokaklarda seyyar satıcılardan yiyebilecek misin?
Yani bilmiyorum, belki.
Bu arada tam karşımızda, tam karşı köşede meşhur Juan Valdez. Biliyorsunuz bu dağlarda eşekle giden adam figürü vardır. Kolombiya kahvesi. Tam karşımızda onun yerini gördüm. Buradan da gidelim hemen bir Kolombiya kahvesi içelim.
Bir de Tito mu deniyordu kahveye? Ne deniyordu? Sert dediğin kahveye? Tito mu? T'li bir şeydi.
Bir şey deniyor ve bakacağım şimdi daha sert yapıyorlar kahveyi. Öyle yapalım.
Olur.
Bir normal, bir sert. Ama bence seyyar satıcılardan gerçek anlamda sokak lezzetinden bence tek başına denemek zorunda kalacağım.
Ya çok yağmur yağıyor şu an. Çok mutsuzum. Kısıtlı bir zamanda gelip sevdiğim şehirde yağmura yakalanmak biraz üzdü.
Kahvelerimizi aldık. Orijinal mi? Orijinal Kolombiya kahvesi.
Peki biz bu sıcakta niye bunu yaptık?
Niye yapmayalım? Kahve deniyoruz. Ne fark eder?
Aa, ellerim yanıyor.
Ceyda'nınki orijinal Tinto dedikleri en sert Kolombiya kahvesi.
Tinto. Ellerim yanıyor, deneyeceğiz.
Benimki de espresso. Fark var mı? Var. Çok güzel espressosu. Çok güzel kahve.
O da güzel.
Gerçekten çok güzel kahve. Tinto dedikleri kendi geleneksel kahveleri, bana göre espresso daha iyi.
Şimdi çikolatasını açıyorum. Evde yaptım ya kakao çekirdeğinden. Ay çikolata.
Ne kadar ağır bir çikolata.
Sıfır şeker, ham maddesini yiyormuş gibiyiz.
Bayağı kakaoyu böyle ısırıyor gibiyim şu anda.
Bayağı bildiğin kakaoyu.
Ne kadar ağır. Gelin bakalım. Hola, ¿qué este señor? Arepas, cheese arepas.
Cheese arepas. Oh, I love it. Cheese arepas.
Ceyda'nın arepa yaptığı videoyu, Kolombiya arepa yaptığı videoyu hatırlıyor musunuz arkadaşlar? Kolombiyalı bir misafirimiz vardı, beraber yapmışlardı. Mandalina suyu alalım mı, oradan meyve mi alalım?
Meyve istemiyorum.
Hadi çek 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 çek. Sen de...
Muchos butter.
<laughs> Gracias.
<laughs>
Evet işte tam sokak lezzetleri ya. Şu işi de özledim. Bizde Amerika'da çok zor böyle şeyler. Böyle adam orada yapacak, alacak falan filan.
Ben de yiyeceğim. Ama çok sıcaktır kesin.
Çok sıcak evet.
Bu var ya, adamı 10 kilo aldırır. Çok güzel.
Bak bak bak. Vay be.
Bir şeye bakıyorum. Sabroso. Adam beni duymadı.
<laughs> Ceyda İspanyolca öğrenmeye çalışıyor. Bu arada Ceyda'nın yaptığı arepa bu çok daha güzel. <laughs>
<laughs> Bekledim Ceyda'nınki güzeldir diye. <laughs> Sabroso. Bu arada İspanyolca öğrenmeye başlayacağım arkadaşlar. Biliyorsunuz bizim dizilerimiz Latin ülkelerine çok izleniyor. Ve çok da güzel böyle insanlarla tanıştım.
How much?
O yüzden yavaştan İspanyolca öğrenmeye başlayacağım.
Tabii bizde şu anda para mefhumu kalmadı burada. Boz, çarp bir şeyler yap. 39'a böl, 37'ye böl.
Apart.
5000 peso yani dolar olarak kaç?
Bana bak.
Nasıl ya? Ben için içinden çıkamıyorum. Bölemiyorum. Çarp. O kadar alışmışım ki dolarla her şey yapmaya. Sayılar kalmamış bende. 1.27 dolar.
Evet, Ruben'e dedik ki bizi markete götür ve senin hani çocukluğunda yediğin geleneksel ürünleri aldır. Biz de Buğra'yla bunları deneyeceğiz dedik sokak lezzetlerine. O yüzden şu an Ruben bizi böyle markete getirdi. Ürünleri aldırıyor. Biz hiçbir şeye karışmıyoruz. Kendisi dediği ürünlerden alıyoruz. İnanılmaz büyük market. Ne kadar güzel bir kız. Oh, you are beautiful. Herhalde buranın en büyük marketi. Her şey var içinde.
Ülkenin meşhur çikolatalı gofreti. Herkes sever. Albeni var. Atıyorum eticin, ne bileyim topik, o tip böyle. Çocukluğundan herkesin Kolombiya'da bildiği şeyleri istedim.
Evet.
Yeah.
Which one is the best ice cream? I want it now. Çok <laughs>
Ah, or this one, Paulette also.
This?
Paulette or Choco.
Evet, böyle çikolatalı bir dondurma deneyeceğim şimdi.
Ben de çikolatalı yedim.
Limonlu bir şey alıyorum. Şu an okumuyorum. Aa, Hemen yedin mi?
Hiçbir şey benzemiyor.
<laughs> Benimki böyle.
Nasıl benimki?
Seninki daha güzel.
O zaman seninki bayağı kötü. <laughs>
Merhaba.
Merhaba. <laughs>
Evet, La Cevicheria diye bir yere geldik. Aslında sokakta değil, burası bir restoran ama daha önceden bunu sokakta da yapıyorlarmış. Sonradan restoran açmışlar.
Çok meşhur.
Çok meşhur bir restoran burası şu anda.
Ama böyle hızlı çekiyoruz çünkü öyle bir yere oturduk ki sürekli farklı farklı böyle sokak müzisyenleri geliyor. Şarkı söylüyor gidiyor her birisi.
Ve zorla para almaya çalışıyorlar. <laughs> Acayip bir yer. Yani restoran çok iyi gözüküyor fakat hakikaten bakın masamızın önü. Ya böyle bir şey yok. Resmen gelip böyle masanın önünde çağırıp zorla para almaya çalışıyor.
Sürekli.
Sinirden delireceğim. Bir saattir saçma sapan müzik dinliyoruz. Konumuza gelecek olursak. Shrimpli ceviche'miz geldi.
Evet, salatamız var, pilavımız var.
Pilavımız var, salatamız var ve lobster istakozumuz var. Sokak lezzetlerinde deneyeceğiz bakalım şimdi.
Bu arada amca bizi bekliyor çalmak için, ben anlamıyorum.
Bizi bekliyor çalmak. Alayım çünkü müzik başlayacak, hızlı hızlı hemen çekelim.
Hayır, müzik durunca çekeriz. Çok güzel.
Sosu efsane. İstakozdan da şöyle kopartayım. Ceyda.
Hayır, böyle bazılarının yaşları da gerçekten biraz orta yaşın üstü. Üzülüyorum da ama gerçekten yani arkası kesilmiyor.
Peş peşe dansçılar geldi, üstüne şarkıcılar.
Bahşiş verdik, başka biri geldi, yine bahşiş verdik, başka biri geldi.
Başka
Bayağı böyle 10 kişi falan <laughs> geldi geçti şu anda buradan.
ve bütün masaları geziyorlar tek tek. İnanılmaz sosu bu karides.
Evet ya, sosa. Buna kraker değil de böyle ekmek banacaksın. Ama şöyle yiyeceğim.
Ekmek isteyelim.
Hayır, olmaz.
Bu arada saat 5, 9'da da başka bir yere rezervasyonumuz var. Gerçi hafif şeyler bunlar. Yani başladık yine.
Bakın geldiler. Arkada güvenlik var.
Gerçekten yetti ama artık ya.
<laughs> Birazdan yine gelir.
Şöyle bir huzur bulamadık ya. Resmen huzur bulamadık.
Pilavı sevmedim. Pilavı çok böyle şekerli bir şey.
Evet. Kolombiya'daki şeker konusundan bir bahsetme.
Restoranta gidiyoruz. Bir yemek geliyor. Şekerli. Hadi diyorum ayıp olmasın. Ufak bir şey atışıyorum. Övüyor çünkü şefimiz böyle diye. Ardından ana yemek söylüyorum. O da geliyor şekerli. Ondan sonra
Restoranları bu arada vloga koyuyoruz.
artık böyle şekerli bir şey ağzıma değdiği anda <laughs> midem bulanıyor. Deniz ürünleriyle de meşhur bir yer Cartagena yani.
Evet. Evet, çünkü deniz ürünleriyle meşhur olmasının en büyük sebebi de liman şehri olduğu için zamanında gemilerin uğrak limanı olması. Dolayısıyla da her şeyin burada bulunabilir olması ve bu buradaki aşçılığı ve buranın mutfağını çok geliştirmiş. O yüzden burası aslında Kolombiya'nın lezzet şehri.
Restorantın adı
La Cevicheria.
La Cevicheria arkadaşlar. Uğramak isterseniz gerçekten lezzetli uğrayabilirsiniz. Biz sevdik.
Çok sevdik. Çok çok sevdik.
¿De queso?
Queso, evet. Peynirli bir şey yiyeceğiz. Ne yiyoruz bakalım? Peynirli bir şey.
Do you want?
What is this one? Bread? Hadi bakalım.
Nerede kızartıldığını görür müsün?
Gördüm.
Bizim sigara böreği gibi.
Çok peynir ve ekmek ve tereyağı var şeylerinde, yani yemeklerinde.
Bizim pişinin peynirlisi.
Öyle mi?
Sevdim.
Güzel. Bayağı güzel. Bayağı güzel.
Perfecto.
Hı? Bu meşhurmuş bu köşede. Hep aynı adam. Buraya gelip tezgahını açıyormuş.
Bizi böyle bir kapalı çarşıya benzer pasaja soktu. Gidiyoruz. Tropikal kokteyli varmış. Onu içirecek.
This is another Cartagena, you have to know it.
<laughs> Evet, aynen öyle.
<laughs>
Cartagena'daysanız buraları bilmeniz lazım diyor. Tünellerden, münellerden geçtik. Bambaşka bir yere çıktık. Şu meyvelerden deneyeceğiz. Şu yeşillerden.
Granadilla va a empezar.
Bizim yeni dünya galiba bu. Bakar mısınız?
What is that?
Granadilla.
Let's try it.
You have to break it with your head.
<laughs> Kafanla kıracakmışsın Ceyda.
Yeah, really.
Really?
Yeah.
<laughs>
Es granadilla, passion fruit.
Passion fruit.
Sí, de swing.
Ha, güzel.
Bizim Malteri değilmiş arkadaşlar.
Değil.
Mira, but like that, look. Just don't bite the seed.
Güzel mi?
İnanılmaz güzel. Bak.
Ne kadar güzel.
What is the name?
Granadilla. Granadilla.
Granadilla.
Granadilla.
İnanılmaz güzel.
Arkada yiyorum böyle.
Bunu götüremez miyiz Amerika'ya?
Böyle alıyor muyuz?
Kırdım. Açıyorum.
Beni de çek. I'm sorry.
Ya açtım.
Böyle nasıl?
Careful with the
İçinde çekirdek var. Önce kır. Çekirdek var.
dries your mouth.
Hurmanın ekşisi ve hurmayı böyle ham yerken hafif ham yerseniz ağzınız buruşur ya. O şekilde buruşturdu ağzıma. Bunu sevmedim ama diğerine bayıldım.
Diğeri felaket bir şey. Kafanda kır. Kır. Vur. Hadi.
Go, go, go.
Hadi.
Sure.
Yes, yes.
Oh.
<laughs> Oo, ne güzel açıldı.
Clásico. ¿Cómo se llama esta?
En meşhur meyvelerinden Champos diye bir de meyve suyu yapıyorlar. Lulu. Dörde kesti.
You wanna add salt? Salt?
Salt.
Salt.
Tuzla mı yeniyormuş? Domates gibi bir şey.
Try without and then try it with.
Tuzladı.
Tuz döktü.
Nasıl?
İnanılmaz iyi tuz.
Gerçekten mi?
İnanılmaz iyi.
Oo, ne güzelmiş ya. Patatese benzeyen bir meyve. Ya resmen sokak lezzetlerine meyve çekiyoruz.
He said this is potato.
<laughs>
Weird.
Bu güzel değil. Turistik mahallelerden birazcık çıktık aslında. Normal sokaklarında yürüyoruz.
Normal.
Normal halkın olduğu pek turist görmüyoruz. Karides yemeye gidiyoruz sokakta. Biraz tedirginim ama yiyeceğiz.
Şimdi büfemize geldik. Karidesi beklerken o demin üstüne tuz döktüğümüz meyvenin meyve suyu. <laughs> İsmi Lulu. Tam benlik böyle fresh, ekşi, şekersiz, muhteşem.
Susurluk ayranına benziyor birazcık böyle. Karidesimiz de geldi.
İnşallah başımıza iş gelmez sokakta.
Gelmez gelmez. Buraya bilerek getirdi bizi çocuk. Şimdi ben de bir lulumu deneyeyim.
Ha. Çok güzel.
Bize de mi lulu? <laughs>
Böyle peçeteye krakeri koyup getirmişler. Şimdi deneyeceğim. İnşallah yani kokmuyordur, bir şeydir. Bu da muz. Muzla da yiyebilirsiniz.
Restoranlarda yiyemez benim karım ama nerelerde neler yiyor şu anda. Karides yiyor.
Güzel kokuyor. Güzel. Vallahi ben her yediğimi beğendim. Ben biliyorsun yemek konusunda biraz kılım.
Biraz mı?
<laughs> Fazlasıyla. Sen her yerde yemek yiyorsun. Evet.
Ben de her yerde yemek yiyorum da böyle sokakta karides yenir mi yani? En zehirleyici şey, bir de uçağımız da var yarın.
Böyle kusa kusa gideriz. <laughs>
Çok güzel. Ruben diyor ki Kolombiya'ya geldiğinizde bunu mutlaka yemeniz lazım. Bu tipik yemekleriymiş. Yani işte bizim kebabımız.
Bunu belki restoranda gidip yesek sevmeyeceğiz ki nitekim iyi bir restorana gittik burada sevmedik ve gördüğünüz üzere burada simple bir büfeden yedik ve lezzetliydi gerçekten.
Şöyle, ben mesela Türkiye'de o meydanlarda yediğim tombik ekmekte döneri falan hiçbir yerde yemiyorum. En iyi restoranda bile bana göre o kadar güzel döner zor. Aynı şey. Orada da et yiyoruz sonuçta. Güvenerek yiyoruz kendi ülkemiz diye. Burada da şimdi başka bir yerdeyiz diye bize belki garip geliyor. Bir de tabii karides diye garip geliyor. Karides bizim ülkemizde lüks tüketim ürünü çünkü.
Karides biraz tehlikeli bir durum.
Burada sokakta karides olması garip geliyor ama burada lüks tüketim ürünü değil. Gel bir de sana muzla yedireyim Ceyda.
Çok koydun karidesi.
Bir de acı yaptırdık mis gibi vallahi.
Güzel sokak lezzetleri yiyoruz. Neyse devam ediyoruz arkadaşlar.
Sokak yemeğinin anası babası, sokak yemeğinin kralı. Ceyda'nın yüzünden anlayacağınız üzere. Orada kızarıyor. Yumurtayı kırdı. Bir şey yaptı, kapattı eliyle, attı kızartmaya.
Şu an işte mesela hoşlanmadım. Bora.
Hazır mı bu kadar hızlı? Bu benim ha? Evet, etli ve yumurtalı. Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel müzik çalıyor.
Benimki de geliyor yumurtalı da nasıl bir şey yiyeceğim bilmiyorum. Neyse bağışıklık kazanıyoruz.
Burada soslar varmış, görmemişim. Ruben, can you put?
Sour sauce.
Sos da daha da güzel oldu. Gerçekten sokak lezzetlerinin kralı. Karıştır karıştır. Ceyda Ana Cartagena'da sokak lezzetleri yapıyor.
Empanada!
Hemen de alıştı. Ha, sık diyor sık. Orada sık bastır yağ aksın. Öğrendi öğrendi.
Petrol yağında.
O ya. Yakma elini.
Veneca, Veneca, empanadas.
<laughs>
No, that's different. <laughs>
Too hot.
So you see, it's a hard work.
Ya. Şimdi artık kıymetini anlarsın bu yediğin sokak lezzetlerini. Ye bakalım. Kendi pişir kendin ye. Hadi bakalım. Ceyda Ana. Ya laf ettin laf ettin. Nasıl?
Yani şu yağda filan yediğime inanamıyorum ama içi yumurtalı inanılmaz.
Çok iyi değil mi? Aa, kömürde pişiriyorlar. Yumurta kırdıracak içine sana. <laughs>
Allah'ım yemek yemedim.
La vas a hacerla, venga para que la haga.
Okey.
Eldiveni tak çünkü hijyen önemli.
Ha. Her şey elimi sürdüm.
Arabalar geçiyor buradan. Şurada şöyle şeyler var. Ceyda'ya eldiven taktırıyorlar. <laughs>
Ama bu... Oh! Hot!
Está caliente.
Yeah.
Aşağıdan tut, aşağıdan.
Yani elimle bütün arepaları sürdüm bir yumurta kırmaya. Ha.
Senin elin kirlenmesin diye yaptı.
Ahí está. Ahí está.
Şimdi vur eline, vur eline kapat. Ay, şeyinle. Elin ayasıyla. Kapat, kapat, kapat.
¡Ay, ya!
Kapatman lazım da ekmeği.
Hayır, kapatmam değil, hemen atıyorsun dedi.
Está bien, está bien, está bien.
Buyurun, bunu kim yerse yesin artık, elimi sürdüm. Yapılış şeklini gördünüz. Hani ne kadar hijyenli bir yerde yediğimizi ama inanılmaz. Çok yorulduk arkadaşlar. O kadar sıcak ki kaba tabirle at gibi yürüdük. <laughs> Ruben
Marketten aldıklarımızı denemeye geldik otele.
biliyorsunuz markete sokmuştu Ruben bizi. Lokal olan, o da çocukluğunda yediği ve hep olan ürünleri aldırdı. Biz de o ürünleri sizlerle deneyeceğiz.
Şimdi bakalım. Şöyle jet.
Mas leche, sütlü, içi çikolatalı böyle bir şeker aldırdı bize.
Çikolata. Çikolata değil, çikolata zaten. Aç bakalım. Aa, beyaz çikolatalı falan böyle karışık marışık bir şeyler.
Evet, bakın bu şekilde. Sütlü işte.
Oteldeki de kadıncağız bize bakıyor karşımızdan.
Evet.
Hadi bakalım. Ve en önemli noktasına atlıyorsun. Bunun bu kadar popüler olmasının en büyük sebeplerinden biri her birinden başka sticker gibi bir şey çıkıyor. Çocuklar bunun kitaplarını alırlarmış. Bu kitaplarla da bunları sticker olarak yapıştırırlarmış. Elinde öyle bir yazı çıktı.
Ben sevdim.
Ver bakalım.
Ben sevmedim. Benim damak tadıma uygun bir çikolata değil.
Değişik bir şekeri var.
Şekerlenmiş gibi bence. Böyle ucuz çikolatalar vardır ya, böyle kalır böyle evlerde falan.
Ha, evet. Hı.
Öyle çikolata.
Ya o kadar da kötü değil de dediği tabir doğru.
Arequipe. Bu her yerde tatlısı var. Karamelli, sütlü karamelli bir şey. Şimdi açayım. Belki Ceyda'cığım. Of, bu rezalet ya.
Oo.
Ben bunu nasıl yiyeceğiz ya?
Bakayım. Koklamak istiyorum.
Hiç benlik işler değil.
Şöyle tadına bakacağım.
Böyle bir tadım videosu da dünyada yok.
<laughs> Sütlü karamel ama yoğunlukla böyle tereyağı, yağ kokusu.
Parmakla. Değil mi?
Bize bunu hatırla, Inelda bizde Kolombiyalı bir misafirimiz vardı.
Aa, evet.
Bize yapmıştı.
Ben de diyorum bu Arequipe'yi ben nereden biliyorum?
Ondan onların klasik dulce leche, karamel sos.
Doğru.
Peynirin üzerine koymuştu. Onların kendi özel peynirlerin üzerine koymuştu. Bunu ben aldım.
Money Moto. Böyle yer fıstığı, üst dışı kaplı, kesin çok güzeldir.
Limonlu.
Ben görünce böyle acılı macılı kırmızı biberli falan zannettim.
Hayır hayır. Bakın dışı bu şekilde çok değişik. Fasulye gibi.
Bak hadi yani.
Limonlu ama dışı limonlu. Limonlu şeker gibi.
Nasıl sıcak, nasıl sıcak size anlatamam.
Ben kıramadım. Dişimden korkuyorum.
Güzel.
Çok sert. Sen de dikkat et, dişini kıracaksın. Ama dış tadı güzel. <laughs> Aa, bunu hep önerdi.
Chocoramo. Bunun hikayesi şu. Chocoramo, you know.
You know?
<laughs> Ben biliyorum.
Is traditional?
Bunun sahibi hala çalışıyormuş. Çok yaşlı. 90 yaşlarında falanmış. Hala fabrikada ofisinde, üretim merkezinde, tesisindeymiş. Hala.
Helal olsun adam işte.
Bu tip hikayeler güzel. Benim hikayem öyle olmaz. Ben 90 yaşında çalışmam. O biraz enayilik bence.
Bazen insanlar da çalışmadan beslenir yani boş durmak istemez. O onlara hayat enerjisi verir.
Ailesiyle zaman geçirsin son yılları ya.
Geçiriyordur hayatı.
Çikolatayla zaman geçirecek, ailesiyle.
Belki
Bak açıyoruz burada, kadıncağız biliyor. Belli ki adam almış parayı yürümüş.
aa, içi kek, dışı çikolata kaplı.
Aa, popkek.
Hı. Şekerden bayılacağım. <laughs> Güzel ama. Ama bildiğin paprika aynısı.
Bizim popkekin aynısı. Aynısı. Tamamen aynısı. Kim kimden aldı acaba?
Yine mi başka tuzlu muzlu bir şey yok mu ya?
Bir tane tuzluyu son açacağım.
Ne olur.
Kokoselle.
Bu da yöreselmiş.
Bu Nestle'nin nasıl yöresel? Yöresel değil.
Nasıl?
Ama bize de gerçi Ülker'in, Ülker de eski.
Aa.
Herhalde eskiden beri var burada. Belki Nestle sonradan fabrikayı da almış olabilir.
Sen niye böyle sessiz gibi konuşuyorsun?
Bilmem. Yorgunluktan sesim çıkmıyor olabilir mi?
Çok sıcak burası. Bir de Kolombiya ekvatora daha yakın olduğu için sıcağı daha fazla hissediyorsunuz.
Ki biz Kolombiya'nın kuzeyindeyiz.
Böyle bakın, çikolatalı gofret. Güzel kokuyor ama tabii tadını bilemeyeceğim. Çok şekerli ama tadı çok güzel.
Senora, you know this one too, Kokoselle?
You
Ah, this is tea?
That's Ah, you want?
Hmm.
Kokosete.
Doble T.
W.
Do you want?
L zannettik, Kokosette'ymiş.
Sí,
Aa, with the milk.
Delicioso.
Leche.
Con leche.
con leche.
Leche. Bu yediğimiz keki sütle yerseniz çok daha iyi olur diyor. Yani biz sütle yiyoruz diyor.
Muy rico.
O kadar İspanyolcumuz var.
<laughs> De nada. Sonunda tuzlu bir şey yiyeceğiz.
Bu herkesin favorisiymiş. Cips. Do you know this one?
Maicitos. Maicitos?
Bakın.
Ese es natural.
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 Si, natural.
De limón, hubiese sido mejor.
Much better?
Limon?
Sí, limón.
No. Limonlusu daha güzeldir.
Le papas de pollo,
Limon.
Haha, yeah.
Pollo.
rico también.
Tavukla yiyorlarmış bunu.
Wow.
Aa, güzel.
Daha çiğnemedim bile ya.
Vallahi güzel. Aç ağzını. Aç ağzını. Vallahi güzel. Hafif çünkü hafif yağlı değil o kadar.
Birbirine girmiş ama inanılmaz güzel bu.
Bu güzelmiş.
Bunu böyle bir paketi yersin.
Sokak lezzetleri videomuzu burada kapatalım değil mi artık bence? Daha fazla çeker miyiz? Yarın sabah kahvaltımız varmış.
Kalmadı zaten hiçbir şeyimiz.
Şurada pandebono.
Onu yaptık ya.
Ne yaptık?
Yağmurlu bir günde. Evet.
Yağmurlu bir gündü. Tıpkı bugün gibi.
Kolombiya'da sizler için durmadan yürüdük, yedik, yürüdük, yedik. Hem diğer videomuz için çektiğimiz restoranlar var hem de sokak lezzetleri için çektiğimiz videolarımız vardı. İlk sokak lezzetleri videomuz ve devamı gelecek farklı yerlerde bunu devam ettireceğiz. Sokak lezzetleri videomuzun sonuna geldik. İnanılmaz güzel şeyler yedik, denedik. Keşke sizlere tattırabilsek ama umarım bir gün sizler de tadarsınız.
Bunu mesela.
Bunu gerçekten yemeniz gerekiyor. O yüzden
Çok zevk aldım ben sokak lezzetleri videosunda. En çok sevdiğim videolarımızdan biri oldu. Çünkü rahat rahat yedim.
ben şeyi çok sevdim. Beraber yaptım ya hanımefendiyle ve beyefendiyle. O içine yumurta yediğimiz. Orada çok eğlendim. Çok hoşuma gitti ama sıcaktan geberiyordum.
Sıcaktan öldüm orada. Hala onun terini döküyorum.
O yüzden videomuzun sonuna geldik. Hepinizi çok seviyoruz. Bizi takip etmeyi unutmayın. Bol bol kalpler göndermeyi unutmayın. Kocaman kocaman öpücükler Kolombiya'dan, Cartagena'dan bol bol öpücükler size.
Bye bye.
Bunu hanımefendiye vereyim yesin. Çayla mayla yer.
Sana ne neyle? Bir çay demlesin. <laughs>
Bunu çok vermesem mi? Şunları
Çayla yer dedi ya. 5 çayı.
batırıp şunları vereyim. Bunu ben yiyeyim. Ama yok yemeyeyim. Yeter artık, çok şey yedim.
Yeme yeme. Çok güzel restorana gidiyoruz.